Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, bir tane oyun buldum. Tabii biliyorum bu oyunu. Anlatayım kısaca size. Evet arkadaşlar, size kısaca anlatıyorum. <laughs> Allah'ım. Neyse arkadaşlar. Kısaca anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar renkli de şey var, tamam mı? Yukarıda da e, hangi renkler çıkarsa, mesela atıyorum kırmızı çıktı. Kırmızı renge gidiyoruz. Sayı sayıyor, beş mi dört mü üçten geriye sayıyor işte arkadaşlar. Onda da e, sonradan şey oluyor. Ne biliyor musunuz? Yani haritada oluyor ve kazanan ortada büyük oluyor. Ben bunu seçtim. Zaten bu olacağı belli. Değil mi arkadaşlar? Şimdi arka bir kişi oynuyor. Ay bismillah. <laughs> Korktum. <laughs> Mavi diyor, buraya geldim. Aa, bu kim? Arkadaşlar bu Kaan abim değil mi? Evet, çok iyi de hatırlıyorum, ben yaptım. Şuraya gelelim. Ya aynı yere <laughs> gel. Bu arada burada da tek tek danslar var. Gri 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 geldim. Evet arkadaşlar, ben Kaan abimi çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi um, yanmışım belli ki oynamayalı. Şu pet'i nasıl alıyorlar ya? Gideyim ben de bir araştırayım. Bakayım. Ortadaki oynuyor kimsin? Aa, şunlardan alıyorlardı. Şu pembesi çok tatlı. Olmasın. Aa, arkadaşlar şunu bir deneyeyim. Vay. Şunu. Arkadaşlar pembe daha güzel bence. Vay, değişik şey de varmış. Evet arkadaşlar. Ay. Aa, tekerlekli sandalye. Aa, petim de geliyor. Petim düşmez değil mi? Düşmedi. Yeşil yeşil. İçten mi sizin için oynayabilirim? Yorumları yazın. İçten mi oynayayım yoksa dıştan mı? Dış böyle. İçte böyle. Ha. Ha.
<gasps> Düştüm, zıplama da yokmuş. Ay şuradan hareket seçiyorlar. Aman boşver. Bunlar ne? Evet arkadaşlar, bunlar ne? Hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, boş verelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir danstan bu var. Bir danstan bu var. Böyle. Bir danstan da böyle. Aman aynısını yapayım. Bir danstan da böyle. Başımız dön dönüp de başımız dönmüş gibi. <laughs> Melek, melek çok güzelmiş. Ay. <sighs> Melek güzelmiş aslında. Huhu. Aa, çok güzel. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Ay, ben bakın dedi. Arkadaşlar, yeşili bulamadım. Neyse ki yirmi dört. Kaç T L'm var? Ee, para nerede be? Aman <laughs> boş verin. Evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi enerji dolu oyunumuza devam ediyoruz. <laughs> Bu arada dans şeyler gitti. Neden böyleyse arkadaşlar? Aman boş verin arkadaşlar. Dans şeyini mi şimdi şey yaptık? Aa, pet pet pet. Aa. Aa, pet alıyorum. Aa, şundan. Çok çok güzelmiş petler. Ay, çok tatlı. <laughs> Ama ne işe yaradığını hiç anlamıyorum. Bir keresinde de çıkmıştı bir tane, iki tane hatta çıktı. Bir tanesi de bir keresinde çıkmıştı. Bir ay falan olmuştu. Olmuştur. Ee, şimdi de çıktı ama ne işe yaradığını. Burada ben dolaşıyorum böyle. Ben neredeyim acaba? Bir bakalım. Bir yerde yok muyum?
Bye bye. <laughs> Evet arkadaşlar, ikisi de birden düştü ve kimse kazanamadı. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, dans şeylere geldim. Bir şey yapmadım <laughs> yani. Ee, bir yere gitmiştim. Ay yıldızlı güzelmiş. Bu ne ya? Bunu bir deneyelim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama ay bismillah. Ee, bu ne şimdi? Hiçbir... Aa, zıplama şeyi mi? Şimdi anladım. Aa, şu siyah gideyim. Sürekli zıplıyorum arkadaşlar. Ve dalmışım arkadaşlar, böyle sessiz sedasız kaldım. Hemen zıplamalıyım. İhtiyaç lazım. <laughs> Yandım yine de de bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, son bir tur atıp videomuz burada bitiyor. Aa, hala zıplıyoruz. E de oraya nasıl çıkıyorlar? Ben de çıkmak istiyorum. Aa, çıktım. Ateş. Bir şey olmadı. Neden burada ateş var? Lütfen yorumlara yazın. Aa. <laughs> Kim kazandı?
Hiding in your room under the torchlight, hold that phone to get you ready for the big fight. Every single day and the whole night, creepers out
Ha, şu kişi kazandı.
Look at me, look at you, take my revenge, that's what I'm gonna do. I'm a warrior, baby, what else is new? And my blade's gonna
Zıplama bitmiş. Bu şarkı nasıl halen akıl edemedim.
Yeah, let's take back the world.
Şu olsun, şu şu şu.
Grab your sword, armor, and go. It's on. Take your revenge. Fight, fight like it's the last, last night of your life. Life, show them your might. 'Cause baby,
Bu arada bunda da zıplama yok. Kendime göre. Bunda da zıplama da yok arkadaşlar, sandalye olduğu için.
'cause baby,
Ne?
grab your big shovel and bold again, bold again.
Ne?
And run, run until it's done, done, until the sun comes up in the morn.
Nerede?
'Cause baby,
Ay yanımdaydı. <laughs> Başka bir yere gidecektim de yanımdaydı diye. Her şey oldu. Bu arada ses bayağı bir geliyor. Ah, yandım. Tam ulaşacakken yandım. Benim üstüme niye çıkıyor? Arkadaşlar bakın. Yani resmen öyle. Ay, çok sessiz olduk. Bugünler. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi son bir tur atıp videomuz burada bitiyor. İnşallah sıra bize gelir. Şimdi arkadaşlar pokus pokus yapacağım, sıra bize gelir. Ve arkadaşlar pokus pokus yaptım. Bize geldi sıra. <laughs> Tabii birazcık pokus pokus dememiş olabilirim. Yani bilmiyorum. Aa, arkadaşlar bakın renkli şeyim var. Gördünüz mü? Hiçbir şey görmemiş olabilirsiniz. Ben yıldızlıyı seçtim harita olarak. Bu sonuncu muz. <laughs> Vay güzelmiş yıldızlı. Yeşil. Bulamıyorum. Yeşil nerede? Ah be. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.